Bu videoda rootkit nedir ve Linux sistemlerde nasıl tespit edilir onu göstereceğim. İki tane popüler rootkit programına bakacağız. Rootkit, hedef bilgisayar veya ağ üzerinde kontrolü ele geçirmek için kullanılan yazılımlardır. Varlıklarını gizlemede uzmandırlar. Ancak gizli kalabildikleri süre boyunca etkilerine devam ederler. Rootkit'in Türkçe karşılığı kök kullanıcı takımı demektir. Çoğu rootkit yazılımları veya işletim sistemlerini etkiler. Ancak bazıları bilgisayarın donanımını ve aygıt yazılımını da etkileyebilir. altı tane rootkit türü var. Çekirdek, sanal, uygulama, bellek, ön yükleme, donanım veya aygıt yazılımı rootkit'i. Chkrootkit ile standart tarama yapıyoruz. Çıktı analizi yapabilmek için Linux'u iyi bilmeniz lazım. Eğer Linux'u iyi biliyorsanız bu araçların döndürdüğü değerleri de anlarsınız. Tire Q ile basit tarama, tire X ile kapsamlı tarama, tire R ile de belirli dizinleri tarayabiliyorsunuz. İkinci aracımız rkhunter tire tire check dediğiniz zaman taramaya başlıyor.